Merhaba, merhaba, merhaba. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Güzel bir uyku çekmenizi istiyorum. Ya da eğer sadece başınızı dinlemek için açtıysanız da umarım biraz olsun kafanızın içerisindeki ses susar. Çok fazla roleplay yaptığımı fark ettim. Sesler üzerine yoğunlaşmalı bir video çekmek istedim. İkisini eşit olarak dağıtmaya çalışacağım. doksanlar roleplay'inde birisi, şimdi ismini hatırlamıyorum, kusura bakmasın. Sadece telefondan çıkan triggerları istemişti. Şu, şu, ben bunu direkt roleplay'de kullanmak için araştırarak buldum. Bir eskicide. Eskici ama e, gezen eskicilerden değil. Dükkan ve ikinci el eşyalar var. Siz kullanmadığınız eski eşyalarınızı getiriyorsunuz. O mantık ama dükkan haline gelmiş. Orada gezerek bulmuştum. Bu Panasonic. Ben bu telefonlara yetişemedim ama ev telefonu görmüşlüğüm var benim de. Şimdi ilk önce biraz tıkırtatalım. Şu şekilde.
Kirli değil bu arada. Rengi böyle. Biraz eskimiş tabii doğal olarak. Şimdi şurada arkasındaki pil kısmında daha çok tok bir ses çıkıyor. Dışarıda köpek havlıyor şu an. Şimdi tuşlar. Tuşların hafif bozukluğu çok güzel ses çıkartıyor. Ben çok seviyorum. Bu tuşlu oyunlar gibi. Şimdi sadece belli bir süre ses çıkartacağım. Triggers. Gözleme çat. Sessiz yapıyorum çünkü ben kendim A S M R izlerken öyle trigger'ın ortasında durdurup konuşan ya da tam şu an onu yapıyorum ya da yaparken çok konuşulduğunda odaklanamıyorum. O yüzden sadece odaklanın, tamam. Ayrı sohbette çekeriz. Şöyle.
Tamam. Çok da abartmadan şöyle yavaş. Bayağı hoş ses çıkıyor. Tamam. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ya da en azından uykunuzu getirmiştir. Ya da rahatlatmıştır. A S M R'in farklı farklı özellikleri var çünkü. Soft spoken'dan fısıltıya geçtim şu an. Neyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki video büyük ihtimal roleplay olur. Sonra yine böyle bir hafif konuşmalı, triggerlı bir video yaparım. Kendinize çok iyi bakın. Bye.